Sorumuzu okuyalım. X ve Y sıvılarının kap tabanlarında oluşturdukları basınç kuvvetleri eşit olup X sıvısının kap tabanına yaptığı basınç P'dir. Sıvılar üç S tabanlı kaba boşaltılıp homojen karıştırıldığında kap tabanlarındaki toplam basınç kaç P olur? Düz kaplardaki basınç kuvveti ağırlığa eşittir. Buraya G dersek buradaki sıvıya, buradaki sıvı da G'dir. İkinci, bir ve ikinci kaptaki sıvılar karıştırıldığında toplam ağırlığı G olur. Şimdi bize birinci kapla ilgili şöyle bir ifade demiş. Bunun basıncı P kadardır X sıvısının. O zaman P ağırlık bölü yüzey yazılabilir. Düz kaplarda bunu katı basıncı gibi yazabilirsiniz. O zaman P'yi tanımlamış olduk. Şimdi ikinci kapta ki basınç soruluyor. Son durumdaki basınç kaç P'dir? Yine bir düz kap olduğundan ağırlık G, yüzey alanı üç S'dir. Şimdi yukarıdaki ifadeden G bölü S'yi iki P yazabiliriz. O zaman aşağıdaki ifadede G bölü S yerine iki P yazarsak burası dört P bölü üç olur. Sonucumuz da budur.